Kızan, yatağan, cepken veya zeybek gibi terimler Anadolu kültürünün hangi koluna dair terimlerdir? A. Dadaşlık, B. Efelik, C. Yarenlik.
Yarenliği biliyorum bunlar arasında. Kardeşlik, yakın dost anlamında kullanılan bir terim. Yani yukarıdaki kelimelerle bağdaşmıyor. Yarenlik değil. Zeybek. Zeybek terimi efeliği çağrıştırıyor burada. Ama dadaşlık. Dadaşlığı hatırlamıyorum şu an. Üzücü. Bu sorunun cevabı efelik olabilir ama ben bir hoca jokerimi kullanmak istiyorum. Tufan hocamıza danışalım istiyorum.
Hocamızdan hemen yardım alalım o halde. Bakalım hangi şıkkı eleyecek.
Dadaş, ağabey demek ve özellikle Erzurum ve çevresinde çok yaygın olarak kullanılır. Ben İrem için A şıkkını eliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Bu durumda geriye tek bir seçeneğim kalıyor. Efelik onaylıyorum.
Bakalım.